Pulangbato Falls, Valencia, Negros Oriental. Evet, yukarıdaki kükürtün rengi buraya da yansımış. Galiba kükürt bu suya da karışmış. Rengi bakın taşların kırmızı kırmızı. Tablo gibi. Allah'ım ne güzellikler yaratmış ya Rabbi. Cennet, cennet. Bıraksalar burada bir yıl kalırım arkadaşlar. Ya o kadar keyifli güzel. Yani herhalde otuz beşe yakın ülke gezmişimdir. Bu kadar güzelini görmedim. Buna insanları da dahil. Herkes çok kibar, çok nazik, saygılı. Tabii ki vardı. Buranın da illaki kötü niyetli olanları vardır ama oransal olarak az. Naif insanlar. Hani deriz ya kalender diye. Hakikaten kalender insanlar. Valencia, Dumaguete'nin e, bir yakın köyü diyelim. Burası biraz daha zenginlerin yaşadığı bir bölge. Etrafta çok sayıda malikane veya işte resort, resort dediğimiz tatil köyü var. Veya böyle özel villalar var. Yani zengin her yerde keyfini, sefasını sürüyor. Evet, şimdi sonunda Pulangbato Waterfall'a geldik. Buradan bilet alıyoruz. yüz pezoymuş. Hello. Hi. Burada bileğinize bir şey takıyor. Thank you. yüz peso veriyorsunuz. Ardından see you. Evet. Şimdi şuradan başlayalım. Burada bir havuz var galiba. Çocuk havuzu.
Bugün hafta içi olduğu için, bir de yağmurlu sezon olduğu için galiba boş. Yani güzel bir zamanla geldik. Dün geldim. Çok yağmurluydu. Kaza atlattım. Saat çok geç olmuştu. Akşam vakti geldim. O yüzden giriş yapamadım. Şimdi yeniden geldim. Ben vlogger sayılmam ama burada vloggerları çok seviyorlar. Böyle çekim yaptığımı görünce espri yapıyorlar, bir şeyler söylüyorlar. Kameraya görünmek istiyorlar. Çok cana yakınlar. Evet. Şimdi esas olayın olduğu yere doğru ilerliyoruz. Şelalenin yanına kafeterya yapmışlar. Arkadaşlar ben bu olayı sevmiyorum. Böyle doğal güzelliklerin yanına bir yapı geldiğinde, kafeterya falan geldiğinde veya yol geldiğinde oranın işi bitiyor. Ama bunlar kafe yapsa da en azından ahşaptan yapmışlar. Doğaya uygun yapmışlar. Bizimkiler gibi yapmamışlar. Konya'da bir Hadim şelalesi var. Yani belediye göya oraya hizmet yapıyor. Yol yapmış, yanına restoran yapmış, asfalt şey dökmüş. Yani şelale şelale olmaktan çıkmış. Yapmayın böyle şeyler ya, yapmayın. Bir doğa, hello, how are you? Bir doğal güzelliğin yanına bina yaptığınızda, yol yaptığınızda artık oranın işi bitiyor. Ama bunlar en azından ahşaptan yapmışlar ya. Evet. Burada yanılmıyorsam iki tane şelale var. Küçük olanı bu galiba. Evet. Gayet güzel. Bu da esas büyük şelale. Ben beş sene Bursa'da çalıştım. Bursa'da neyse neredeyse üç dört köyde birinde şelale vardı. Bursa'nın da doğası çok güzel. Ama şimdi orayı da bozmaya başlamışlar. Yani buranın özelliği doğası bozulmamış. Harika arkadaşlar, harika. Putang Bat ismini bir söyleyemedim ya. Pulangbato Waterfall. Yağmurdan dolayı sudan çıkmış fareye döndüm.
Hello, how are you? Adamlar çok seviyorlar kamerayı ya. Burada vlogger olmak lazımmış yani. Yani. Yukarıda Hindistan cevizi ağaçlarını görüyorsunuz. <laughs> Hi, hello, how are you? Beni yanlarına davet ettiler. <laughs> What are you doing here?
Hi, sir. We're celebrating the birthday of our colleague.
Hi. Birthday, birthday with whom?
Yes. Bob Marley is here in the house.
Happy birthday, happy birthday.
Yes, Bob Marley here. <laughs>
<laughs> Arkadaşımızın doğum günüymüş. Burada Filipinler aileye çok önem veriyorlar. Birlikte böyle e, kutlama yapıyorlar.
Get one.
You want, sir?
Thank you, thank you.
Mango, mango.
Join us, join us, my friend. Mon ami.
Join us, sir.
Okay.
Philippine traditional.
Thank you. Bana mango ikram ettiler.
Yeah.
Filipin mango. <laughs> Yeah, Filipin.
Filipino, yeah, Filipino. Wow.
Yeah.
Sir, where are you from?
Uh, Türkiye, Turkey. Do you
Oh, you're a
Oh,
know?
Turkish.
Istanbul.
Yeah, Istanbul. Yeah.
Ah, nice. Welcome to the Philippines.
Thank you very much. Thank you very much.
Thank you for choosing Philippines.
Salamat, salamat.
You're welcome.
<laughs>
Walang anuman.
uh, kumusta ka? Yeah, yeah.
Maburo.
Wow.
I am learning slowly, slowly.
Wow, that's good. On, ah, yeah. Hi, everyone. Wow.
Birahin mo na, birahin mo na. Sige, go.
Hello, everyone. We're inviting you to come here in the Philippines because it's more fun in the Philippines. Right now, welcome. Bye.
Evet, bizleri Filipin'e davet ediyor bu genç kız.
Anong YouTube
Yes.
Ülkemiz çok eğlenceli.
channel mo sabi?
Hoş geldiniz diyor.
S P I dot com Sabihin mo, like and subscribe.
Ee, this birthday e,
Bob Marley.
Bob Marley.
arkadaşım Bambayli. <laughs> Arkadaşın doğum günü, beni davet ettiler. Bana mango verdiler.
Yeah.
Çok. This mango really very delicious. I bought yesterday one on um, on the way.
Mm-hmm.
Not so much delicious. This is really very delicious. I like so much. Thank you. Allah'ım beşik gibi sallanıyor. Welcome to Philippines. Evet, şu an Negros adasındayız. Şu anda e, Negros adasında, Valencia'da, İstanbul'da hepsideyiz arkadaşlar.
Evet, gerçekten harika bir doğası var. Muhteşem. Doğanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Ağaçları, tapınak, İnsanlar çok iyi. Harika. Hava çok güzel. Temmuz ayında gelebilirsiniz. Ben çok tereddüt ettim yağmur olacak diye ama hava gayet güzel. Hello my friend. Are they still telephone?
No. No.
In Thailand they are still still.
If you give your phone, they steal your phone. That's why don't give.
Evet. Burada maymunları besliyorsun. Canın isterse şu kutuya bahşiş bırakıyorsun onlar için. Bu iki tane büyük muza e, yedi lira verdim. Muz burada para değil yani. İki tane muza yedi lira. Thank you very much. Bye bye. Bye bye.
Evet, şimdi Forest Camp'a gidiyorum. Giderken yol kenarında böyle meyve yiyecek satanlara bir bir uğruyorum. Bakın mesela bu ananaslardan alacağım. Şunun tanesi elli lira. Şunun üç tanesi otuz beş lira. Tanesi on lira, on beş lira, yirmi lira. Ya. Şu sebzeyi hiç denemedim. Burada çok görüyorum ama ne olduğunu bilmiyorum. Bu bal kabağını ne yapıyorlar? Herhalde yemek yapıyorlar. Ya şurada fasulye, bizim fasulyelerim değişik çeşidi. Tatlı patates, muz. Ya. Bu Filipinlerin köpeği hep bu şekilde. Tipleri hep aynı.